Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Günlük combo kartları açıklandı arkadaşlar. Videomuzu fazla uzatmadan günlük combo kartlarına geçelim şöyle. Günün ilk combo kartı legal sekmesinde seçildi arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru gelelim. Günün ilk combo kartını seçelim. Lisansı Avustralya. Evet. Günün ilk combo kartı bu arkadaşlar. Normalde Lord, Lord'a kasıyorum ben arkadaşlar ama olsun, alacağım. Sırf sizlere göstermek için. Güzel. Günün ikinci ve üçüncü kartlarına geçelim. İkinci ve üçüncü kartlar Spices sekmesinde, şöyle hemen gelelim. Bildiğiniz üzere yeni gelen bir sürü kart var arkadaşlar. Hamster Kombat ne kadar zaman geçse o kadar kart veriyor oyun arkadaşlar. Bu kartlar çok iyi veriyor. Saat başı karı. Onun için elinizden geldiğince almaya çalışın. Neyse. Biz günün combo kartlarına geçelim. Günün ikinci combo kartı Vipassana Hamster arkadaşlar. Hamster düşüncelerini sıraya koyar. Günün ikinci combo kartı bu arkadaşlar. Şöyle ikinci combo kartımızı da alalım. Evet. Günün üçüncü ve son combo kartına geçelim. O da aynı şekilde Spices sekmesinde. Şöyle aşağı doğru inelim. Evet. Hamster Green Energy. Çevre dostu madencilik. Günün üçüncü ve son combo kartı da bu arkadaşlar. Maşallah ben de yirmi sekiz milyon küsür ama yani bunu, bu kartı da aldıktan sonra beş milyonluk günlük komboyu tamamlayacağım ama yirmi sekiz milyon coin veriyorum ben burada arkadaşlar. Yani anlamadım gitti. Benim sinirim Hamster Kombat ailesine gerçekten. Neyse arkadaşlar, hadi aldık gitti işte. Yapacak bir şey yok. Aslında almazdım ama olsun, sizler için alayım dedim. Günlük kombomuzu tamamladık arkadaşlar. Videomuz bu kadar da kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.